Görkem bir Adana taklidi yapar mısın?
Bak hele kardeş, arıyorum arıyorum açmıyorsun ha. Bak hayırlı yani, oraya gittin götün mü kalktı senin ha? Geliyorum oraya ona göre.
Ergün kardeş. Şimdi bizim bu tıraşımız ne tıraşı emmollü?
Abi. Abi bu semt tıraşı biliyorsun yani.
Adana işi mi kardeş?
He abi, Adana işi. Başka türlüsü yok.
Adana gençleri mi bilir bir tek bunu?
Abi gerek yok biliyorsun yani.
Ertan abi biz neredeyiz şimdi?
Belçika'dayız.
Belçika bir Adanalı görsün lan bunu ha. Ne diyorsun Belçika'ya? Bunlar bizi ayıkmıyor ha Erkan abi. Geçen gittim dedim çocuğa, Belçikalı mısın kardeş? He dedi, dedim ben ayıkayım mı dedim. Yok dedi, ayıkmıyorum dedi. Ayık ulan dedim o zaman. He. Bilmiyorum ki, bak öyle abla nasıl bakıyor bize. Lan velet, come on come on. <laughs>